Ama araştırmalar gösteriyor ki aslan balığı da bunu yiyor.
Yiyor.
Yani evet, balon balığının düşmanı aslan kesinlikle. Yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi oluşturmuş. Aslında eti de son derece güzel çıkıyor şuradan.
Sayın Valim kaldırabilir miyim?
Öyle mi? <laughs> Ama
Hem alıcıların hem de buradaki beş lira, özellikle benekli balon balığı, yani e, türünün en büyük e, örneği olan benekli balon balığını elli kuruş ödeme yapılacak.
küçüğü.
Aslan balığı.
İki yıl boyunca
Valim,
Büyüğüne küçüğüne bakmayın.
fiyatlı ödemeler ve
valim aslan balığı gördünüz mü?
Aynı.
De, sakın değmeyin.
Genel, genel müdürüm dikkat edin. Yok değil, değmeyeceğim.
vardı resmi gazetede ve onun ardından da bugün ilk olarak Antalya
Fakat tüketilebiliyor Sayın Valim. Ha, bu, bu yenebiliyor.
Daha büyüğü vardı bende bunun.
Balon balığı zehirli, aslan balığı lezzetli. Bunu da temizlemenin en kolay yolu Sayın Valim vatandaşa yedirmek.
Makasla.
Bunu Bu da istilacı, yabancı gelen türlerden bir tanesi.
Yabancı.
Işınlarını kesiyorum.
Oldu normal balık şimdi. Yiye, yenebiliyor.
Basına müsaade edin.
Karettalar da bunlardan bir tanesini yiyordu galiba.
Basına müsaade edin.
Karettalar aslan balığını mı?
İnşallah hepsini yiyordur.
Görüntüler vardı çünkü.
<laughs> Vurup aslında aile içinde şey yakaladıktan sonra e, bir eldivenle tuttuktan sonra hiçbir zararı yok. Et, esnek ve boyanabilir bir derisi var. Balon gibi şiştiği için Sayın Valim kullanışlı, tabaklanabiliyor da.
Vallahi hanımlara tavsiye ediyoruz muyuz?
Evet, evet.
Yani en azından balon balığından bir tane de böyle çantaları olsun.
Ve cüzdan olarak da tavsiye ediyoruz. Ayrıca aslan balığından da Sayın Valim.
Dolayısıyla e, gözlerinden ve yüzgeç yerlerinden dolayı da e, kullanım yeri azaldığı için biraz daha özel yapıyor. Kullanıldı.
Yedi.
Evet.
Evet, ama biz bu balon balıklarını bedavaya veriyoruz girişimciye.
Üstünde av baskısı oluşturulması açısından son derece önemli.
Evet, sigara şeklinde son derece lezzetli bir eti var. Tabağımız, kenarımız var mı?
Genel müdüre güvenip ben de tadıyorum arkadaşlar. <laughs>
İkram edelim.
Lütfen tadın. Afiyet şeker olsun. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Programımız devam ediyor.
Birkaç hafta önce resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe giren Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından balon balığıyla ilgili balon balığı yakalayan ve bize teslim edenlerle ilgili Sayın Genel Müdürümüz az önce açıklamalarını yaptım. İnsanlığa zarar veren, diğer türlere zarar veren türlerinde bu şekilde düzenlenecek kampanya ile veya düzenleme ile de daha doğru bir şekilde yönetilir hale gelmesi lazım. Ben inşallah bu süreçte balıkçılarımızın balon balığını yeterince denizlerimizden temizleyip deniz, denizlerimizi diğer balıklar için ve diğer canlılar için daha güvenli hale getireceğine inanıyorum.
Göre Antalya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı. Kürsüye teşriflerini arz ederim.
Evet, geçen yıl hem balıkçılarımızdan hem kamuoyundan çok ciddi önemli e, beğeniler aldık, e, memnuniyetler aldık. Dolayısıyla e, biz de bu projeyi geliştirme ihtiyacı hissettik. Sayın Bakanımızın talimatıyla e, artık üç yıl boyunca her balon balığının e, bir ödemesi olacak. Bu sayede hem balıkçılara ekonomik destek sağlamış olacağız hem de ekosisteme katkı vermiş olacağız. Özellikle büyük olan, halk arasında benekli balon balığı olarak bilinen türü getirenlere beş lira, diğer balon balığı türleri getirenlere ise elli kuruş destekleme vereceğiz. Toplam beş milyon lira ayırdık bu sene için bütçeye. Önümüzdeki seneler için de beşer milyon lira olarak devam edecek. Bu sayede denizlerimizden toplamda on altı buçuk milyonun üzerinde anaç balon balığının çekilmesi planlanıyor. Bu da on milyonlarca yavru balon balığının denizlerimizden, Akdeniz'den uzaklaştırılması demek. Bu devletimizin büyüklüğünü ve gücünü gösteren bir konu olduğu için de ayrıca memnuniyet bizde oluşturuyor. Hem balıkçılarımıza ekonomik katkı sağlıyor, ayrıca sanayiye de katkı sağlayacağını değerlendiriyoruz. Derisinden, yüzgeçlerinden farklı sanayi alanlarında kullanılabiliyor. Bunlar da değerlendirilebiliyor. Zehiri de ayrıca yine kimya sanayinde, sağlık sanayinde kullanılabilir. Bunların da hepsi Ar GE'ye açık konular. Aslan balığı destekleme kapsamında değil. Balon balığını alıyoruz, sanayide kullanıyoruz, imha ediyoruz ama aslan balığını dikenlerini kestikten sonra lezzetli bir şekilde tüketiyoruz. Bunu da burada gösterdik. İlk tadımı Sayın Valimizle, Antalya Valimizle birlikte yaptık. Basın mensuplarına da ikram ettik. Son derece lezzetli bir balık. Ele batmadığı sürece herhangi bir zararı yok. Lezzetle tüketilebiliyor. Ekonomisi de zaten kendiliğinden oluşturacak. Ama balon balığını kesinlikle yememek gerekiyor. O da yedi, yendiği zaman ölümlere varan sonuçlara neden oluyor. Balon balığını imha, aslan balığını gıda olarak kullanabiliyoruz.
Kaç tane yakaladın? üç bin beş yüz bayağı olmuş. Bayağı var. He, bayağı var. Var yani.
Balıkçımız. Evet, evet projemiz ülkemiz.